Yusufcan Özdemir, 33 yaşındayım. İnşaat mühendisiyim ben kendim. Yaklaşık 10-15 sene civarı inşaat sektöründe çeşitli pozisyonlarda çalıştıktan sonra Pizza Tomato markasını Uşak'a getirmek üzere girişimlerimiz oldu. Aslında çok yeniyiz. Bir 4-5 gün önce açıldık. Pizza Tomato ile İzmir'den tanışıyoruz zaten. Lezzetlerini Uşak halkına da sunalım diye böyle bir ortaklık, iş ortaklığı yaptık.
Çok güzel.
Burada hizmet vermeye başladık. Bizim olarak restoranımızla hizmet veriyoruz. Gel al şeklinde hizmet veriyoruz ve sipariş götürüyoruz. Burada biz pizza ürünlerimiz, tavada tavuk ürünlerimiz, salata ve dürüm çeşitlerimiz mevcut. Bunları belirtmiş olduğum 3 konseptte de müşterilerimize, misafirlerimize sunuyoruz. Bizim ürünlerimiz tabii Pizza Tomato markası 99 yılında kurulan bir marka ve çok ciddi Ar-Ge çalışmalarıyla elde edilmiş lezzetler. Bu zaten reçetesi belli. Biz bu lezzetleri reçetesine uygun şekilde günlük taze hamurla, taze gıdalarla, taze ürünlerle misafirlerimizle buluşturmaya gayret ediyoruz. Aslında yapmak istediğimiz şey tabii ki insanlara yemek yiyebilecekleri bir hizmet vermek ama aynı zamanda insanların rahat edebileceği bir konsept düşündük. Normalde fast food sektörü hazıra gelmiş, yani alışılagelmiş şekilde self servis kullanıyor. Ama biz misafirlerimizi birazcık daha Anadolu kültürüyle ağırlamak üzere kurduğumuz sistemle hizmet vermek istiyoruz. Bunu da en kaliteli şekilde yapmaya çalışıyoruz. Şimdi bizim ürün gamımızda 32 çeşit ürünümüz var. Biz aslında tabii ki ismimizden de belli olduğu üzere bir pizza markasıyız. Ama buraya gelen misafirlerimiz değişik lezzetler denemek ister ise makarna çeşitlerimiz mevcut. Tavuklu, napoliten, sebzeli.
Soya soslu yaptığımız çok lezzetli makarnalarımız var. Bunları da konuklarımız tadabilirler.
Çok güzel. Peki dürüm diye bir şeyden de bahsettiniz. Bunlar pizzanın dürüm tarzı hali mi?
Yani wrap aslında dürüm diye tabir et, çıtır tavuk dürümlerimiz var. Yani bütün bunlar aslında insanların damak tadına hitap eden şeyler. Yani Türk halkının sevdiği şeyler. Ve biz sadece ağırlama şeklimizden de hani self servis olmamamızdan da tercihlerimizden biri de buydu. İnsanlar sadece geldiği zaman pizza değil, farklı bir şey denemek isterse bunu da deneyebilir. Biz o lezzetlerimizde de gayet iddialıyız.
Çok güzel. Aslında hem aileyle gelip oturup rahatça vakit geçirebileceğimiz hem de erkek arkadaşımız, kız arkadaşımız hiç fark etmez. Rahat rahat oturup burada sohbet muhabbet yapabileceğimiz bir mekan.
Doğru, yani lokasyonu da zaten buna çok müsait. Biz aslında hani tabii ki bir ticari amacımız var. Sonuçta bir işletmeyiz, buradan istihdam sağladığımız insanlar var ama bizim için şöyle bir sınır yok. Biz konuklarımız buraya gelip oturup çayını kahvesini içip sohbetini edip de gidebilir. Yani biz insanlar bir yere geldiği zaman mutlu ayrılsın istiyoruz. Bu yemek yiyerek de olabilir, sohbet ederek de olabilir. Sadece bize sunduğu yeşil alanı da izleyerek olabilir. Yani insanların derdimiz buradan mutlu gitmesi. Yani biz yeni açılmış bir restoranız. İnsanların denemelerini tavsiye ediyorum. Pişman olmayacaklarına eminim. Tüm misafirlerimizi bekliyoruz.